Arkadaşlar, ben Aziz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Hugi Wugi canavarını arayacağız arkadaşlar. Hugi Wugi canavarı. Şöyle telefonumuz nerede? Evet, telefonumuz burada, şöyle görüyorsunuz. Bu telefonla arkadaşlar Hugi Wugi'yi arayacağız. Evet. Hugi Wugi arayacağız. Açıyoruz. Açıldı. Hugi Wugi canavarı yazıyor arkadaşlar. Pek fazla görünmüyor ama şöyle görüyor musunuz? Hugi Wugi canavarı yazıyor. Onu arıyoruz. Hadi bakalım açacak mı acaba? Yok arkadaşlar, açmıyor. Açmıyor arkadaşlar. Bir daha arayacağım. Açtı arkadaşlar. Oha, açtı. Alo, sen Hugi Wugi canavarı mısın? Cevap veriyor. Kadın sesi geliyor arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Oo, oo. Benim anlamam ı, ı böyle olur. Kapattı arkadaşlar. Oha. Yuh. Oha lan. Evet. <clears throat> Beni arıyor arkadaşlar. Beni arıyor. Alo. Hugi Wugi sen misin? Beni öldürecek misin? Hiç gelmiyor. Arkadaşlar hoparlöründe biraz sorun var. Öldürecek misin beni? Evet dedi. Evet dedi. Evet dedi. Oha. Evet dedi. Lan. Kapıdan ses geldi arkadaşlar. Kapıdan ses geldi. Oha. Bir de arkadaşlar tek basmayayım. İnşallah bir şey olmaz ya. Evet. İnşallah bir şey olmaz. Evet. Evet. Bir daha arıyorum. Açtı. Hugi Wugi sen misin? Evet. Benim, seni öldüreceğim.
Harbiden ya. Hala diyor. Bir kız sesi geliyor. Hugi Wugi neredesin? Sağına bak görürsün. Ne? Bir şey yok. Kapı sağda. Ananı avradını. Sikiyim. Ananı avradını. Satayım. Oha. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olun, beğenin, like atın. Görüşürüz arkadaşlar.